Selam millet. YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle izlerken ya biz bu hayata yaşayanları izlemeye gelmişiz diyeceğiniz zenginlerin TikTok videolarına bakacağız. Her seferinde şöyle videolar çekmeyeceğim çünkü çok kıskanıyorum diyorum ama yine kendimi bu videoyu çekerken buluyorum. Videoya geçmeden önce eğer bu tarzda içeriklerin devam etmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp abone ol butonundan aramıza katılmanız, bir tane de yorum bırakmanız yeterli diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Adamın 18 yaşında kendi helikopteri var. Benim 18 yaşında kendi telefonum var. Bak bu kadar yani. <laughs> Kendime ait sadece bir telefonum, bir de bilgisayarım, aha bir de bu odam var. Başka da hiçbir şeyim yok. Abi yani gerçekten biz bu insanlara yaşamaya mı geldik ya? Lütfen bak ağlayacağım daha, dakika bir gol bir ağlayacağım ya. Şunu izledikten sonra ben hayata nasıl küsmeyeyim ya? Bak abla diyor ki evde sıkıldığım zaman evimizde bir gece kulübü olduğunu hatırlıyorum ve ona doğru gidiyorum diyor. Bak yarım saattir yürüyor abla. Evin içerisinde gece kulübü var ya. Yani nasıl olabiliyor ben anlamıyorum. Bu insanlar kim? Bunlar senin arkadaşların mı? Yoksa dışarıdan gece kulübüne gelen insanlar mı? Bilmiyorum ama evinin içinde gece kulübü var. Vallahi <laughs> gerçekten sinirlerim bozuluyor ya. Demek ki bazı videolara da inanmamak gerekiyormuş. Bu sağdaki abla videoyu çekiyor ya, ben çok zenginim bakın arabam var falan diye. Meğerse o çalıştığı evmiş. Soldaki çocuk da o evin sahibinin çocuğu. Yani onu görüyor. Diyor ki bu bizim evimiz falan. Yani ablayı da işten kovacaklarmış da. Yani sizin eviniz olması da şu an beni gerçekten <laughs> üzdü. Yani bu evin birilerinin bu evde oturması beni gerçekten üzüyor. Bu abla okula giderken 3 tane AirPod, 3 tane iPhone telefon, bir tane de MacBook'la gidiyormuş. Şunları toplasan nereden baksan AirPod'lar 2000 lira falan desen 2, 4, 6, telefonlar 10 10 10 desen 30 40 50 50 milyarla falan gidiyor yani bu okula. Neden? Yani birinin şarjı bitince diğeriyle mi konuşuyorsun? Ya da ne bileyim birinde sadece Instagram'da gezip diğerinde erkek arkadaşına mı mesaj atıyorsun? Ben anlamadım ya, İnşallah gerçek değil. Yani insan bunları yanında niye taşısın ki? Videoyu 2 saniyeliğine bölüyorum. Şu an gördüğünüz benim Twitch kanalım. Salı, Perşembe ve Cumartesi akşamları saat 8.30'da burada canlı yayın yapıyoruz. Eğer siz de yayınlara katılmak isterseniz gördüğünüz adresten yayına katılabilirsiniz. Bence kesinlikle katılmalısınız. Çünkü çok fazla eğleniyoruz ve şimdi videoya devam. Teyzeye Lamborghini arabasını nasıl aldığını soruyor. Teyze de diyor ki oğlum ben 93 yaşındayım. <laughs> Yani muhtemelen teyze 93 yaşına kadar çalışmış almış. Burada 93 yaşına kadar çalışsanız şu arabanın jantını alamazsınız. Ya işte teyze bizden hızlı hayat yaşıyor ya. Teyze beni evlatlık edinsene ya. Torunun olayım ben senin ya. Bakalım bu adam ne iş yapıyormuş? McLaren'i var, 300 bin dolar. Yani nereden baksanız çok para.
Adam ha müzikçiymiş adam. Bayağı Marshmello'nun falan müziklerini yapıyormuş. Yani abi ya çok mu aldın acaba? Çok mu para kazanıyorsun acaba? Biz de YouTube'u bırakıp müzikçi mi olsak, ne yapsak? Şu kadar zengin olsanız şöyle bir video çekebilir misiniz? Yani adamın tek yaptığı şey kameranın karşısına geçip paralarını göstermek. Abi hiç utanma da yok bu insanlarda. Ben <laughs> anlamadım ki yani. Ben ne bileyim bu kadar zengin olsam arabamı falan bile gösterirken bir çekinirim. Yani hani insanlar kötü düşünürler falan gibisinden. Adamın hiç umurunda değil. Dişlerini de öyle saçma sapan da bir şey yaptırmış yani. Bir para anca bu kadar saçma şekilde harcanırdı ya. Kim bilir o dişlere kaç para vermişsindir sen. Ben bir şey diyemeyeceğim buna ya. Özel okulda okuyorum çek. Okulun içinde Starbucks var. Bizde de vardı. Merdiven var. Bizde de vardı. Böyle market, restoran yoktu ama. Onu baştan söyleyeyim. Asansör bizde de vardı. Merdiven bizim okulda da vardı. Güvenlik de vardı bizim <laughs> okulda. Ama bunlarınki ayrı bir lüks duruyor ya sanki. Ne bileyim hani ben de özel okulda okudum da yani böyle de değildi bizim okul. Milyoner olduğunu bana milyonerim demeden anlat. Şu an tamam, ben inandım. Yani <laughs> beyaz Range Rover'dan sonra ben inandım. Abla inşallah kürkün gerçek değildir. Çok kötü konuşurum yoksa. Aynı jipten bir tane de siyah var arkada. Onu da görmedim sanma. Tamam, ben inandım yani ablanın milyoner olduğuna <laughs> inanmayan var mı aramızda? Ben inandım. Bak, abla yürüyor da yürüyor. Yürüyor da yürüyor. Yürü babam yürü. Ev bitmedi ki. Ben eve giriyorum. Odama gelmem 2 saniye falan. Yani 10 adım falan atıyorum, <laughs> odamdayım. Ev vlogu falan çek diyorsunuz da bizim evin vlogu zaten 2 dakika sürer. Yani küçük zaten <laughs> neyini çekeyim. Ama şu olay beni şaşırttı. Abla tuvalete girdiğinde böyle yaptı ve klozeti açtı. Yani burada kesin ip var ya. O kadar zengin olamazsın. <laughs> Kesin ip var burada. Ya şu arabanın rahatlığını ben şu an buradan hissedebiliyorum ya. Bak uzanmışsın, ayakları da uzatmışsın. Sadece tek elinde kontrol ediyorsun arabayı. Muhtemelen geleceğin teknolojisi bu şekilde olacak. Hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece bir joystick, mouse gibi bir şey var. Onunla kontrol ediyorsun ya. 14. yaş gününe şöyle hediyeler almışlar. Biz gerçekten yaşayanları izlemeye gelmişiz ya. Ya 14'üne şöyle hediye alan 20'sine kim bilir nasıl hediyeler alır. Düşünmek bile istemiyorum. Üzülüyorum ya. Vallahi üzülüyorum ya. Biz niye alamıyoruz? Bu abimiz garibanların yüzünü güldürmeye gelmiş. Tam olarak bize lazım olan videoyu çekmiş. Oyuncak arabalarla kendi arabanızmış gibi şopluyorsunuz. Bak çekiyorsun oyuncak arabaları. Tabi biraz Photoshop falan bilmeniz lazım. Ondan sonra onları büyütüyorsun. Üstüne kendini oturtuyorsun. Ah, bundan sonra zenginsin. Hadi bakalım. Bu video beni üzer. Çünkü bu ablanın bir günlük kazancıymış ya da bir günlük harcayacağı para mı desem ne desem bilemedim ama ben böyle bir video çekemezdim ya. Gerçekten şu oda dolusu param olsa ya çekemem abi, utanırım yani. Zenginler toplantısı ha. Bizim de girmemiz lazım. Bizim de aralarına girmemiz lazım. Bizi de alsanıza. Bizim de gönlümüz zengin. Ne var? Benim de bir kere 300 bin abonem var. 300 bin abonemin de gönülleri zengin. Yani bizi de alın aranıza. Biz de oturak arabalarımızı kapıştırak. Adamların yaptığına baksanıza. Gelip lüks arabalarını kapıştırıyorlar ya. En yakın arkadaşım sarayda oturuyor. Çek. Eve bakar mısınız? Çek. Bu ev değil, bu saray. Çek. İçini görmek istemiyorum, hemen geçiyorum. Çek. Bu da en yakın arkadaşım zengin. Çek.
Saatler maatler. Kesin zengin saatidir de ben anlamıyorum. Yani bana hepsi aynı geliyor <laughs> saatlerin. Arabanın içi zaten belli ediyor kendini. Yani böyle su koyma yeri falan var zaten. Arabanın içine bakınca anlıyorsun adamın ne kadar zengin olduğunu. Annem zengin çek. O zaman sen de otomatikman zengin oluyorsun çek. Bak bunlar herhalde zengin çantaları. Yani çoğunun markasını bilmiyorum. Bana hepsi aynı ayakkabı gibi geliyor. Ne bileyim yani. Aranızda bunları tanıyanlar varsa muhtemelen tanıyanlar da zengindir <laughs> yani. Yoksa niye tanısın ki? Ya şu iPhone'ları kırma olayları beni gerçekten üzüyor ya. Bak gitti güzelim telefon. Niye kırıyorsun oğlum ya? Kırma. Allah Allah, git sat yani, ne var? Bak gitti iki tane de telefon verdi ona. Abi ne bileyim, üzüyorsunuz beni. Bazen gerçekten üzüyorsunuz ya. Ben şu telefonu aldım, kaç ay taksidini ödedim ya. Bu galiba wish.com diye bir site vardı. Onun sahibinin oğlu ya da onun sahibi <laughs> falandır. Bowling'i var, sineması var. Havuz zaten yani otel havuzu gibi. Açık hava spor salonu var. Yani ben şu evde otursam dışarı çıkmam ya. Beni birisi dışarı çağırırsa telefonu suratına kapatırım. Ben böyle bir ev satın aldım. Dışarıda ne işim var lan benim, manyak mısın sen? Yine zengin birinin ne iş yaptığını soracak. Ne iş yapıyorsun abi? Finans analizcisisin. Aramızda finans analizcisi varsa lütfen bana ulaşabilir mi ya? Onunla arkadaş olmak istiyorum. Hayatımda bunun kadar güzel bir restoran daha görmemiştim. Yani adamların yemek yediği yere bak. Biz de gidiyoruz, iki tane Big King alabilir miyim diyoruz. Allah'ım ya Rabbim, vallahi ağlayacağım şimdi ya. Videoya bakınca bile refah seviyem arttı ya şu an. Ya şurada o kadar güzel yemek yenir ki. Hatta yemek yeme, çay iç ya. Sadece çay iç. Manzarayı izlerken doyarsın ya. Birileri bulutların da üzerinde oturuyor galiba. Şu manzaraya bakar mısın? Adam şehrin üstünde oturuyor ya. Yani bütün şehri havuzuna girip izlediğini bir düşün. Sadece tek diyeceğim bu. Düşünün, başka bir şey yok. Babasının arabası kırmızı bir Ferrari. Eyvallah, iyi bir baban varmış senin. Kendi arabası da efsane bir Mercedes. Bize de ver Allah'ım, lütfen bize de ya. Kurban olduğum ya, lütfen ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlerken sizi hayata küstürecek zengin TikTok videolarına baktık. Hepinizden özür diliyorum. Yani benim tadım kaçtı, sizinki de kaçmak zorundaydı. Eğer videomu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.